Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam edeceğiz ve yeni bir araba alacağım arkadaşlar bugün. Yeni arabamız tabii ki de yeni güncelleme ile gelen, büyük güncelleme ile gelen bir araba olacak. Yeni şehirde araba alacağız ve bakalım bugün hangi arabayı alacağız? Hep beraber bir görelim. Şimdi bizim e, araba derken bizim yerimiz var mıydı ya? <laughs> Bak gene unuttum onu ya. Neyse dur bakayım bir. Bir arabayı alayım. Bir tane bir araba seçelim. Ee, neyi kullanalım giderken? Şöyle güzel arabalarımızdan yine çok fazla kullanmadığımız bir arabayı seçelim. Ve yeni arabayı almaya gidelim bugün. Ama garajda yer var mıydı? Emin değilim ya. Vallahi emin değilim şu an. Yoksa da garajda alacağız yeni bölgeden. Çünkü eski tarafta biliyorsunuz garajlarımız doldu arkadaşlar. Yeni taraftan alırız. Ama önce bir araba bulalım. Neyle gitsek? Yani şöyle farklı bir araba seçelim diyorum ama tabii hepsini artık o kadar ara ara kullandık ki yani hepsi kullandık yani. Öyle kullanmadığımız araba yok gibi bir şey ya. Hadi Skyline'la gidelim, gelin değişiklik olsun. Nissan Skyline R otuz dört ile gideceğiz. Yeni araba alacağız arkadaşlar bugün. Yeni arabamız da çok güzel bir araba. Bizim ülkemizde göremeyeceğiniz bir araba ama e, yurt dışında özellikle Amerika'da çok fazla kullanılan bir araba olduğunu biliyorsunuzdur muhakkak. Şimdi bizim garajlarımızda yerimiz var mı? En son şurayı mı almıştım ben? Ee, Phoenix de buraya gitmiş. Aa, sanırım garajda yer kalmamış. <laughs> Vallahi yara-, garajda yer kalmamış sanırım. Yani sanırım diyorum. üç tane, e, en son Q beşi almışız. Aynen ya. Abi garajda yer kalmamış bizim. Vallahi garajda yer kalmamış. Sanırım yeni şehirden de ilk garajımızı bugün alacağız arkadaşlar. Hem yeni garaj hem yeni araba. Hepsi böyle lan nasıl sürdük ya? Hepsini bir arada çıkaracağız. Güzel olacak. Hem de orada artık bir garajımız olsun. Arabaları oraya bırakalım artık. Buraya git gel falan bayağı bir uzun sürüyor. Şimdi yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda araç taşıma... Lan nereye gidiyorum ya? Kafa gitti. Yakın zamanda şey falan da yapacağım. Şimdi arabaların bazılarını yeni bölgeye götüreceğim arkadaşlar. Garajlar satın aldıktan sonra. Artık yeni bölgeye bazı arabalarımı taşıyacağım. Yani hepsini değil, bir gün bir garaj taşıma yapacağız. Hangilerini taşıyalım bilmiyorum ama varsa istedikleriniz, özellikle abi bu şehirde bu arabalar kesinlikle olsun dedikleriniz varsa onları yazın. O şehre, yani bu şehre o arabaları götürelim. Şimdi öncelikle bir şu ileriden ben şu bir işaretimi atayım şuraya. İşaretçiyi ayarlayalım. Hemen bir gidelim arabamıza bakmaya ama dediğim gibi şey olabilir yani muhtemelen garajda yerimiz kalmamış. Ben onu hesap etmemiştim ilk başta.
Bir bakacağım, bir kontrol edeceğim. Olmadı hemen gelir bir tane garaj alırız. Şöyle parayla satılanlardan, taslaklarda almayacağım arkadaşlar. Parayla satılan bir e, galeri, garaj alacağım. Daha sonrasında devam edeceğiz. Şimdi yeni arabamız ne diye düşünüyorsunuzdur. Gördünüz zaten ama görmeyenler için de yeni arabamız Ford Crown alacağız arkadaşlar. Ford Crown biliyorsunuz bir polis arabası genel olarak kullanılıyor. Hem sivil polis hem de normal ee, polis arabası olarak çok fazla kullanılıyor. Oyunlarda falan da çok kullanılıyor Ford Crown. Bugün bu arabayı alacağız. İlerleyen zamanlara ben sizin için lan bir yürüyemedim bir gidemedim ya. Bu arabayı ben de sizin için ilerleyen zamanlarda polis arabası tasarımı yapacağım modifiye gününde. Çok güzel gözüküyor. Böyle eski bir araba zaten. Fiyatı da gösteremiyorum, garajda olmuş. Gelin bir garaj alalım. Vallahi bir garaj alalım ya. Abi nasıl ben bunu düşünmedim? Yani yer var sanıyordum artık Eskişehir'de abi. Ya vallahi bugün bir acayiplik var ya. Neyse dur bakayım. Şöyle bineyim. Eskişehir'deki e, artık garajlarımızı da doldurmuş bulunuyoruz arkadaşlar. Hiçbir yer kalmadı. Artık yeni arabalar bundan sonra bu şehre gelecek. Bakalım. Şimdi yakınlarda bir tane garaj gördüm. Oraya gidip bir kontrol edeceğim. Bir daha bir bakayım neredeymiş. Biraz daha var. Oraya bir gidelim. Eğer taslaklı değilse, eğer paramız da yetiyorsa satın alalım. Çünkü araba da alacağız. beş yüz bin var. O yüzden iyi bir paraya almamız lazım. Ucuz bir paraya e, şey almam lazım. Hadi bakalım buradan çıkabilecek miyiz? İyi çıktık. E, uygun fiyatlı bir garaj bulmam lazım öncelikle. E, bu bizim için önemli arkadaşlar. Paramız çünkü kısıtlı şu an. Burası ooo ne büyük garaj böyle ya. Dur bakayım buna ne abi böyle? Of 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 of. beş garaj mı? beş arabalık garaj. Mükemmel. Ne kadar istiyor? yüz yirmi beş taslak. Bura olmaz. O kadar taslağımız zaten yok. Olmaz da. Şu işaretçiyi ayarladım benzinliğe. Oradaki şeye gidelim bir de. Ee, galeriye gidelim. Garaja gidelim. Oradan bir de bir garaj bakalım. Oradaki fiyat nedir? Ee, daha sonrasında birine karar vereceğiz ama normal parayla satılan vardı. Onu şu an göremedim ama dur bakalım. Gittikçe bulacağız. Bu mu diğeri mi hangisi ise anlayacağız birazdan. Şuradan döneyim ben. Aman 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 aman. Abi R otuz dört de güzel gidiyor ya. Vallahi güzel gidiyor R otuz dört. Şurada bir garajı gördüm. beş arabalık başka bir garajın fiyatı yetmiş beş bin arkadaşlar. Bunu alsak bizim para eksik kalır mı? Ben bunu alayım arkadaşlar. yetmiş beş zaten uygun. beş arabalık bir garaj alacağız. dört yüz yirmi sekiz kalıyor. Herhalde arabaya yetiyor gibi ya. Şöyle bir garaja bir bakalım. Yeni garajımız. Yeni şehirdeki ilk garajımız burası arkadaşlar. Yani yeni şehrin başlangıç noktalarından bir yerde güzel bir garaj oldu. O zaman işaretimizi atalım abi şeye. Doğru arabamızı almaya gidelim. dört yüz yirmi sekiz. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz beş bin diye ya.
Umarım dört yüz elli falan değildir. Biraz para kasmamız gerekebilir. Ben bugün R otuz dördü süremiyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ya. Vallahi süremiyorum R otuz dördü ben. Yani bir garip gidiyorum, bir tuhaf gidiyorum. Yani bir çok fazla kaza yapıyorum R otuz dörtte şu an. Çözemedim yani. Bilmiyorum. <laughs> R otuz dört bize iyi gelmedi bugün. Bakalım ee, Ford Crown nasıl gelecek? Bir polis arabası arkadaşlar. Zaten buradaki ismi bile direkt Cop, yani Cop. E, Cop mu? Sop diye mi okunuyor? İngiliz bilmiyorum yani. Polis arabası polis ismiyle eklenmiş. Yani ne kadar polis arabaları için önemli olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi sen bir git kapan. Hadi bakalım. Umarım dört yüz beşti ya fiyatı. Bir de para kasmaya uğraşmayalım ya. Abi umarım dört yüz beşsindir ya. Umarım dört yüz beşsindir Ford Crown. Üzme bizi. Üzme bizi. Allah'ım. Yok abi bugün bugün böyle aksiliklerle başladık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Vallahi aksiliklerle başladık. dört yüz elliymiş abi. Vallahi dört yüz elliymiş. Şöyle bir şey yapalım mı? Ee, şurayı işaretleyeyim. <laughs> Gelin biraz taksicilik yapalım arkadaşlar. Madem para lazım, az para lazım. O yüzden az para içinde taksicilik bence şu an en makulü. Çok fazla uğraştırmadı ama ben gerçekten R otuz dörde çok gıcık oldum ya bugün. Yani bilmiyorum, bir gıcık oldum ya. Bir tuhaf gidiyor, anlamadım. Bir saçma sapan kayıyor falan. Değişik değişik hareketler. Şimdi burada üç beş üç beş kasalım arkadaşlar. Ee, normalde aslında diğer şehre gidip de kasabilirdik ama burada kasalım. Burada araba alacağız. Çok az bir eksiğimiz var. O yüzden çok fazla uğraştırmayacak zaten. Hızlı hızlı hemen iki dakikada dört yüz elli bini yapalım. Daha sonrasında Ford Crown'ı alalım. Hadi abi az hızlı ol ya. Bak bir sürü işim var ya. Gel, nereye gidiyorsun? Nereye? Of abi bunlar niye böyle ya? Abi adam buraya taksi istiyor. Geliyorum. Bak nereye gidiyor. Kafayı yedi adam ya. Abi daha başlar başlamaz da kafayı yeme ya. Gerçekten ya. Başlar başlamaz niye e, tuhaf oldun ki ya? E gel işte bin ya. Abi bazen böyle e, maalesef saçmalıklar oluyor arkadaşlar. Yani gerçekten yapacak bir şey yok. Yani adam çağırıyor, geliyor ama böyle bir de gidiyor. Şimdi günden de başlayamayacağız. Salla ya. Abi salla ya. Vallahi ne gerek var ya. Vallahi böyle taksicilik eziyetine gerek yok arkadaşlar. Hiç uğraşmaya gerek yoktur. Ben nereye gidiyorum? Bir saniye. Hiç vakit kaybetmeyeyim. Tamam, doğru gidiyormuşuz zaten. Vakit kaybetmiyorum buralarda. Hadi dön artık. Dön artık. Dön artık. Davetiye mi bekliyorsun? Dön artık.
Dönene kadar sabah olacak ya. Gidelim abi biz şehrimize, ilk şehre. Orada paramızı hemen kasalım ya. Böyle saçma sapan taksi şeyleriyle uğraşılmıyor ya. Ya gerçekten bunu nasıl düzeltemiyorlar hala anlamıyorum ya. Yani yıllardır aynı problem çözülmüyor bir şekilde ya. Yani gerçekten çözülmüyor ya. Ve çözememiş, yeni şehirde de aynı problemli şekilde eklenmiş. Bari burada düzelt ya. Yok abi, ben bugün gerçekten R otuz dört ile hiç çarpmadığım kadar çarptım ya. Gerçekten hiç çarpmadığım kadar R otuz dört ile kaza yaptım bugün. İnanılmaz fazla kaza yaptım. Gerçekten inanılmaz fazla kaza yaptım. Şimdi şuradan hemen girelim abi. Şuradan hemen hızlı şekilde bir paramızı kasalım. Drift göreviyle paramızı kasalım. Hemen tekrardan gidelim Ford Crown'u almaya. Vallahi önce bak hiç ben garajın dolduğunu tahmin etmiyordum. Garaj dolmuş. Garajı aldık, bu sefer para eksik kaldı. Para kasmak zorunda kaldık. Şimdi parayı kasmaya çalışıyoruz. Umarım bu sefer başka bir şey çıkmaz. Bakalım göreceğiz. Umarım çıkmaz. Umarım çıkmaz. Haydi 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 haydi. Yapıştır. on kaçtı? yedi bin beş yüzdü. Yapar mıyız? Yapmamız lazım. Da oy, R otuz dörtte vallahi biraz sıkıntılı bir drifti var ha. Yani biraz zorlayabilir bizi gibi duruyor. Ama yedi bin beş yüzü kasarız her halükarda. Onda sıkıntı yok. Onu söyleyeyim. Onda bir sıkıntı yok. Haydi bakalım. Güzel. Minik minik driftlerle yedi bin beş yüz yapalım. Daha sonrasında paramızı alıp artık Ford Crown'ı alalım abi, şu Ford Crown'u ya. Vallahi alalım artık ya. Ona da bir yakın zamanda dediğim gibi bir tasarım yapacağım. O da bir polis tasarımı olacak arkadaşlar ama hangisini yapacağıma karar veremedim. Çok fazla polis tasarımı var. Polis arabası tasarımı var Ford Crown için. Hangisini yaparım bilmiyorum. Emin değilim ama birini yapacağız yani artık. Bakalım. Onu karar veremedim henüz. Gün geldiğinde zaten beraber yaparız. Güzel bir tasarım. Sirenlerini takarız. Her şeyi takarız. Güzel bir polis arabası olur. Tam yakışır bir şekilde, e, kullanırız. Şimdilik normal bir şekilde kullanacağız bir süre. Tasarım yapana kadar. Ondan sonra devam edeceğiz zaten. Abi araba çok iyi ya. Yani ilk başta böyle hoşuma gitmedi ama yani şu an daha böyle güzel güzel drift yapmaya başladı. Ama şöyle söyleyeyim. Zor drift yapılan arabalardan. Yani biraz kontrolleri biraz sıkıntılı. Çabuk kontrolden çıkıyor. Böyle çabuk e, sizi yorabiliyor yani araba. O yüzden biraz daha e, iyi drift yapanların drift yapabileceği bir araba gibi diyebilirim sizlere. E şunu da şöyle bitirdik. Paramızı aldık. Hiçbir saniye bekleyemem burada. Basıyorum gidiyorum abi. Şu arabayı alalım artık ya. Vallahi Ford Crown alalım artık.
Yeni şehirdeki ilk garajımızı satın aldık. Ve ilk garajın ilk yeni arabası da Ford Crown oldu. Biliyorsunuz Q beşi aldık. Q beş diğer şehre gitti. Yani buradaki şehirde. Orada bir arabalık yerimiz vardı. Oraya verdi onu. Şimdi artık bundan sonra bütün arabalar yeni şehirde olacak. Ne alırsak buraya geçecek. Artık şöyle de bir şey yapacağım. Tamam, eski e, yeni arabaları alacağız yeni güncellemede ama eskilerden de almadıklarımız var. Onlara da ağırlık vereceğim arkadaşlar. Çünkü artık garajlarımız var. Garaj yerimiz var. Artık eskide almadığımız arabalara da ağırlık vereceğim. Haberiniz olsun. Çünkü yerimiz bol, bundan sonra çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi hemen şuradan bir, ben yine de bir işaretleyeyim. Az çok ezberledim artık ama yine de bir işaretleyeyim arkadaşlar. Haydi bakalım. Allah, vuruyordum az kalsın. Az kalsın vuruyordum. Şimdi şuradan bir yerden artık dönmem lazım. Şuradan driftle döndük mü? Güzel döndük. Hayda. Burada kalacağız şimdi. Oraya gitmeyeyim. Orada sıkışıp kalacağız. Ki aa, burada yine kalacağız. Hatırladım burayı. Dur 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 dur. Oraya girmeyelim abi. Oraya girersek çıkamam. Ya abi burayı niye böyle koydun o zaman çıkamayacaksak ya? Buraya bildiğiniz tuzak. Hatırlayın, orada tıkanıp kalmıştık bir kere daha. Buradan gitmeyelim. Buradan gitmeyelim. Buradan gitmeyelim. Buradan gitmeyelim. Bir yerden bizim karşıya atlayabilmemiz lazım ya. Nasıl atlayacağız? Şuradan şöyle yan geçerek. İlla bir sıkıntı olacak ya. Bak bugün başlangıçta kötü başladık. Sıkıntılı başladık ki öyle gidiyor gördüğünüz gibi. Nasıl başlarsak öyle gidiyor. Maalesef şu anda böyle garip bir şekilde gidiyoruz. Ford Crown umarım testte sıkıntı yaşamayız. Kötü başladık. Kötü gidiyoruz. Ama yeni bir garajımız oldu. Yeni de bir arabamız olacak. Buna sevinelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi şöyle Ford Crown'a bir geçelim. Güzel güzel testlerimizi yapalım. Top speed, hızlanma, fren. Daha sonra da offroad, yani tırmanma testini tamamlayacağız bugün. Ve Ford Crown sonunda geldik. on beş dakika sonrasında Ford Crown alabileceğiz artık. dört yüz elli bin. Kaputu açalım. Yine öyle güzel ufak tefek bir tasarım yapılmış. Araba çok güzel gözüküyor. Şöyle arka tarafa bir geçelim. Kaputu, şey, bagajı bir açalım. Bagaj bayağı küçükmüş. Şura niye böyle ya? Bu böyle bir şey var. O olmasa bayağı büyük aslında ama o birazcık engellemiş. Arka koltuğa oturalım. Bayağı da geniş duruyor aslında. Büyük de bir araba. Sedan bir araba. Geniş. Ön koltukta durumlar ne alemde? Bir de bakalım şöyle. Vallahi şunlar bunlar gayet güzel okunuyor. Kaliteli gibi duruyor. Tabi satın aldığımızda farkı göreceğiz arkadaşlar. O zaman daha önemli. Hadi bakalım. Şöyle farlarımı bir dörtleri bir açayım. Yanıyor mu? Güzel. Farlar çok iyi. Arka ne alemde? Gayet iyi. Sol sinyal Güzel. Abi çok iyi. İç kısım. Oo, bak ne güzel gözüküyor, görüyor musunuz? Eski ama kaliteli duruyor gördüğünüz gibi. Bayağı da güzel olmuş diyebilirim arkadaşlar. Şimdi şu trafiğimizi bir kapatalım. Hemen şuraya çıkacağım ana yola. Ana yoldan doğru top speed yapmak için testimize başlayacağız. Bakalım Ford Crown'un top speed'i kaçmış? Benim tahminim iki yüz yirmi falandır gibi geliyor bana. iki yüz iki yüz yirmi en fazla. Tahminim bu benim. Ee, gibi geliyor ama bilmiyorum. Belki daha fazla çıkıp bizi şaşırtabilir ama arabayı görüyorsunuz. Vallahi bilmiyorum ya neler olacak. Hatta şöyle kaydırarak döneyim ki hızımız kesilmeden yolun sonuna kadar top speed'i görebilelim. Ha, biraz daha geriden başlasak daha iyi olabilirdi ama ben yine de görebileceğimizi sandığım için daha fazla uzatmak istemedim. Oo, yüz yetmiş yedi abi. Hiç gerek bile kalmadı gördüğünüz gibi. yüz yetmiş yedi kilometrelik bir top speed var arkadaşlar Ford Crown'da. Güzel. Sonunu gördük. Top speed'i gördük. Hızlanması güzeldi. Şimdi drift modumuz aktifmiş. Ona dikkat etmemiştim. Bakalım drift modu nasıl bir drift sunuyor bize, göreceğiz şimdi. Haydi bakalım. Şu an için şöyle bir sıkıntı. Araba çok güçlü olmadığı için düşük hızlarda driftte problem oluyor arkadaşlar. Bunu zaten anlamışsınızdır. Ama arabanız biraz hızlandıktan sonra drift yapmakta problem yok. Bakın şu an görüyorsunuz. Ki bu araba zaten drift arabası değil sonuç olarak. Mükemmel bir drift beklemeyin ama yine de yani şöyle söyleyeyim, arabanın driftinde bir problem yok ama düşük hızlarda tabii ki kaydıramıyorsunuz. O da araba yavaş olduğu için yani her hızda kaydıramazsınız. Düşük hızlarda çok fazla e, araba kaymıyor arkadaşlar. Biraz hızlanmanız lazım. Bak mesela buralarda kaydıramıyorum. Bak hala zor. Yani seksenden sonra, yetmiş beş seksenden sonra yavaş yavaş drift başlıyor. Ama öncesinde o kadar da böyle güzel bir drift maalesef yaptıramıyor size. De devam edemiyorsunuz driftte zaten. Bak şimdi izleyin mesela. Şimdi drifti yaptım. Kaydırdım. Durdu. Devam edemiyorsunuz kayarak. Bu birazcık sıkıntı. Yani drift konusunda çok süper diyemem ama bence iyiye yakın ya. Ortanın biraz üstü gibi diyebilirim size. Yani bakın kaydım ama drift kesildi. Kaya kaya devam edemiyorum. Ortanın biraz üstü diyebilirim drift konusunda. Top speed güzel. Sonucu gördük sonuç olarak. Hızlanması güzel. Top speed'i gördük. Şimdi nereye gidelim? Tabii ki tırmanmaya gidelim arkadaşlar. En sona freni bırakacağım bugün. Şimdi tırmanma için ee, Şurayı ben yine işaretleyeceğim. Çünkü burada biliyorsunuz tırmanacağımız nokta. Bu arabanın da tırmanacağını pek sanmıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani e, sanki çok çıkamaz gibi geliyor ya bana. Ya bana öyle geldi. Sonuçta yüz yetmiş yedi kilometre bir top speed var bu arabada. Belli bir yerden sonra tıkanacaktır. Zirveyi göremeyecektir gibi geliyor arkadaşlar. <laughs> Umarım öyle olmaz ve e, top speed'deki düşük hız e, tırmanmaya yansımaz ve en zirveye çıkabilir. Bakalım, göreceğiz. Bir ulaşabilirsek. Malum harita çok büyük abi. Öyle hemen pat diye gidemiyorsun bir yere. Bak basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Hala yolumuz var arkadaşlar. Hala bir kaç kilometre? beş yüz metre daha yolumuz var. Gördüğünüz gibi bitmiyor yol. Allah, kaydırdık. Neyse tamam. Bu kaydırma iyi geldi. En azından bariyeri atladık. Diğer tarafa atladık. Güzel. Şimdi şuradan, burası bizim çok güzel bir tırmanma bölgemiz. Gerçekten tırmanma on numara oldu arkadaşlar. Yani eski yere göre çok daha iyi, çok daha güzel bir tırmanma bölgesi, e, yaptık burada. Top speed yerimiz çok güzel. Drift zaten çok fark etmiyordu. Bir frende çok emin olamadık. Onu da artık idare edeceğiz orada ya. Yapacak bir şey yok. Orası gayet güzel. Yani daha farklı bir yer olsa olur muydu? Belki bulursanız haber edin. Orada da yaparım ben. Şimdi burada ilk karıştırıyorum hep burayı, çıkış yerini. Ha, burası tam, aynen. Tam karşısı. Burası abi bizim tırmanma noktamız. Bak kamera yine çalışmıyor. Çünkü yeni araba aldığınızda oyundan çıkmazsanız kamera hep böyle oluyor. Aylardır böyle bir türlü düzeltemiyorlar. Da farkında bile değiller. Neyse. Başladım. Hadi bakalım. Umarım çıkabilir. Ya ben çıkamaz diye düşünüyorum. Ya bir yerden sonra kalır gibi geliyor bana ama dur bakalım zirveyi görecek mi? Hızı azaldı. Ford Crown bakalım çıkabilecek mi? Ve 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 basıyor hala. Kaydırma, kaydırma, kaydırma. Şu an kaldı ama kendini de bırakmıyor. Bak frene de basmıyorum şu an bak. Sadece ileri basıyorum. Fark ediyorsunuz frenin şeyi basılı değil. Oradaki sağdaki basma şeyi fren. Gazdayım şu an. Bırakırsam kayacak ama. Kayarsa diskalifiye. Abi yok. Bak bırakıyorum. Tekrar basayım hızlansın diye. Tam şurada kaldı. Yapma bunu. Yok abi. Demiştim size. Yani çıkabileceğini sanmıyorum diye Ford Crown'un. Gerçekten de öyle oldu. Şu an durumlar biraz sıkıntıda. Haberiniz olsun. Yani şu an sadece top speed'de bir başarı geldi.
Tırmanma başarısız. Drift. Ortanın biraz üstü dedik. Puan düşük gelecek gibi gözüküyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen ben şuraları bir işaretleyeyim, taksinin olduğu bölgeyi. Ne yapacağız? Fren testi yapacağız arkadaşlar. Çünkü fren testi son testimiz artık. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bazı arabalar iki yüzü geçmiyor. Bunun gibi. Artık abi kaçta geçerse onda basacağız frene. Yapacak bir şey yok. O yüzden kaç kilometre hızla görürsek orada frene basacağız da polis niye geldin abi peşimize ya? Ya bak bir bırak peşimizi ya. Bir bırak peşimizi, bir gidelim şu testlerimizi yapalım. Fren testini bitirelim. Allah geliyor, hala geliyor. Gelmedi, gelmedi. O da vurdu. <laughs> O da vurdu, bir yere vurdu orada. Vallahi bir yere vurdu orada. Ben şuradan biraz dolanayım. dört saniye daha. Şuradan bir tur daha atalım ve bitti. Evet, birazcık bizi zorladı gibi ama yine de kurtulmasını bildik arkadaşlar. Abi polisten kaçıyoruz. yüz seksen para veriyor ya. Komikliğe bak. yüz seksen ne ya? Abi yüz seksen para mı ya? Hani bin bile değil ya. <laughs> Binin yüzde biri. Şey yüzde biri, onda birini veriyor bize resmen dalga geçer gibi. Dur bakalım. Şimdi şu karşıya geçmemiz lazım. Test noktamız şurada çünkü biliyorsunuz fren testini orada yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam dur bakayım ben de bir kontrol edeyim de abi. Yanlış olmasın. Ee, şuradan mıydı ya? Dur bakalım. Şuradan bir döneyim ben. Bura değil miydi? Bir bak. Allah, bu da çalışmıyor ki. Burasıydı sanırım ya. Dur bakalım bir gideyim abi şöyle bir. Burada basıyorduk mu? Bir, bir soldaki yer miydi? Ha yok, burger'ın olduğu yerdi. Aynen, tam şurada frene basacağız. Şurayı geçmemeye çalışacağız. Burger'ın olduğu nokta. Tamam, şimdi biraz daha ezberledim artık burayı. Ee, Burger'ı gördüğünüzde Burger'ın arka sokağında fren testini yapıyoruz arkadaşlar. Ve haritanın da sağ alt kısmında fren testimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii dediğim gibi şimdi bu arabada e, şey olmayacak. iki yüz kilometre yok arkadaşlar. Artık bu test noktasında iki yüz hedefimiz yok. Çünkü kaç basarsa onda fren yapacağız. Bazı arabalar iki yüz elli basacak belki, bazıları belki de yüz ile bitirecek fren testini. Ama biraz daha farklı olacak. Deneyelim bakalım kaçta basacak ama yüz elliyi falan çok rahat görür bence bu araba. Yani yüz elli de bence bu arabanın fren testi için güzel bir değer. Bakalım. yüz otuz. Şimdi frene bastım. Oo, Çok iyi. Fren testinde yüz kırka yakın bir hızlarda bastım. Sınırın biraz gerisinde durdu. Abi çok iyi frenleri var. Bakın lastik izlerimiz belli, belli bir yerden sonra silinmiş ama tam şurada bir noktada bastım. Yani hemen hemen. Bence çok kısa mesafede güzel bir duruş yaptı. Helal olsun diyorum Ford Crown'a. Şimdi sonuçlar ne oldu? Top speed'de sorun yok arkadaşlar. Arabayı şöyle bir yere park edeyim ben bir. Şurada kalsın. Heh. Şimdi top speed'de bir problemimiz yok. Güzeldi. Ora tam puan aldık. Drift'ten ortanın biraz üstü dedik. Ortanın bir tık üstü dedik. Orta bir puan. Tırmanma başarısız. Fren testi başarılı arkadaşlar. Şimdi drift'ten puan kıracağız. Tırmanmadan puan kıracağız. O zaman direkt ben şeyi söyleyeyim. on üzerinden yedi verdim arkadaşlar Ford Crown'a. Bence yedi puan gayet iyi. yedi buçuk verecektim ama yedi bence gayet iyi arkadaşlar. yedi puan bence Ford Crown için güzel bir e, puan oldu. İyi araba. Yine farklı arabalar alacağız. Onların testlerini yapacağız. Ve bu arabayı bir polis arabası tasarımı yapacağım. Ama hangisini yapacağıma henüz karar vermedim. Ona da ilerleyen zamanlarda bakacağız. Siz isteklerinizi, istediğiniz arabaları, içerik fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.